Doğuştan her iki ayağını, ellerini kullanamayan ve tekerlekli sandalyeye bağlı olarak yaşamını sürdüren İsmail Tunç, tek başına çıkardığı ve dağıtımını yaptığı gazete ile sadece engellilere değil, herkese örnek oldu.
08.05.1974 tarihinde Ankara'da dünyaya geldim. Ağır derecede engelli olarak dünyaya geldiğim için zamanımın büyük bir kısmı yaklaşık 5 yıllık bölümde hastanelerde geçirmek zorunda kaldım. Tedaviydi, ameliyattı, fizik tedaviydi.
Gaziantep'te yaşayan 38 yaşındaki İsmail Tunç, kendisi gibi engelli olan insanların seslerini duyurmak için çıktığı yolda Biz de Varız adlı gazeteyi kurdu. Tunç ayrıca aynı isimle Kanal 27'de yaptığı programla yıllarca engellilerin sesi oldu.
Sokağa çıktığınızda insanlara sevecen ve güler yüzle bakabiliyorsanız, kişilerin dış görünüşüne bakıp da işe yaramaz demiyorsanız tam yerindesiniz sevgili dostlar.
3 yıldan bu yana tek başına haftalık bir gazete çıkartan Tunç'un hedefi programını ulusala taşımak, engelli arkadaşlarının sorunlarına dikkat çekmek ve gazetesinde de engelli arkadaşlarını istihdam etmek. Gazeteyi tek başına hazırlayarak binbir güçlükle dağıtımını yaptığını ancak hiçbir zaman sıkıntılara boyun eğmediğini anlatan İsmail Tunç, tüm engellilerin yapabilecekleri bir şeyler olduğuna inanıyor. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutlayarak sözlerine başlayan İsmail Tunç, hiçbir şeyin insanoğluna engel olamayacağını söylüyor.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü tüm engelli arkadaşlarımın, tüm kader arkadaşlarımın gününü kutlayarak başlamak istiyorum. Ben %90 oranında ağır engelliyim. Görüntülerde de belki bunu hissedeceksiniz. Ama İçinizde yaşama sevinci varsa, içinizde bu ülkeye katma değer üretmek varsa, insanları seviyorsanız ve ben de bir şeyler yapabilirim diyorsanız mutlaka ki yapabileceğimiz hayatta birçok şey vardır. Ben de bu yolu denedim. Yani medyanın, yerel medyanın içerisindeyim 12 yıldır Gaziantep'te. Ben 3 yıldır bu gazeteyi tek başıma dizgisinden, dağıtımından, efendime söyleyeyim, reklam takibinden, haber yazımından, ne bileyim yani bir gazeteyi ortaya çıkarmak için ne gerekiyorsa bunu bugüne kadar tek başıma mücadeleyle bugüne kadar getirdim. Tabii tek başıma olmam benim işime geliyor mu? Hayır, elbette gelmiyor ama belli bir gücünüz olmalı ki, belli maddi gücünüz olmalı ki yanınızda istihdam edebileceğiniz arkadaşlarınız olsun. Gönül isterdi ki biz biraz daha güçlü olalım. Bir tane daha engelli arkadaşımızı yanımızda istihdam edelim. Tabii engelli olmak hayatı daha zor karşılamak anlamına geliyor veya 1-0, 2-0 geriden başlamak gibi bir şey ama eğer insanın canı isterse, eğer insan mücadele ederse, eğer insan ben yapabilirim diyebilirse hiçbir engelin insanoğluna engel olacağını düşünmüyorum.